Evet, günaydın herkese. Biz aylar sonra ilk kez balığa gidiyoruz. Ee, yine Bağla'dayız. Derin suya gideceğiz. Keyif amaçlı gidiyoruz. Keyif yapacağız biraz. Yunuslar gelecek. Bilmiyorum, belki Kurtuluş falan da bize katılır. Orada balık kızartacağız falan. Güzel bir gün geçecek. Hemen kısa tutacağım. O yüzden fazla uzatmayacağım. Şöyle Bağla'dayız. Teknemizi yine Bağla'dan attık bu sefer. Orkinos Dacia'yı. Şöyle. Bugün Kaan Bey de var. Kaan Bey bay bay de.
Bay bay yap.
Kameraya bay bay de. Avda görüşmek üzere. Denize açıldık. Düzeneğimizi aldık şöyle. Kaan Bey burada. Kamyonu, oyuncakları. <laughs> Yavaş. Düzeneğimizi aldık. Mera'ya doğru ilerliyoruz. Kahvaltı yapacağız. Babam da şurada. O kendi teknesiyle. Evet. Şöyle Koca Dağ'ın dibindeyiz.
Evet, orada balık var.
Kahvaltımızı <laughs> yapalım dedik.
Ekmek atalım.
Şöyle kahvaltımız. Kaan'cığım,
Tamam, babaya bak.
sen balıkları mı besliyorsun? Senin gözün kapanmış. Sen balıkları mı besliyorsun? Nerede balıklar? Sen az önce balık mı gördün? Nerede balık? Balık nerede oğlum? Evet.
Biz balıkları besliyoruz baba.
<laughs>
Sen tut dedi. Aç ağzını.
Bir şeyler geliyor. İlk atışımız.
Aa, balık. İki tane balık. Bir tane daha var.
Ah kocaman kaçtı ya.
Zorlandığını mı anlasın? Evet balık anneciğim. Baba balık. Balık. Baba bize kızdı. Yardım oturdu. Balık.
Dokundum ben.
Balık. Uzak duralım. Diken var ya, iğne var ya. Baba çıkarsın o zaman bak. Canlı var.
Şöyle. Çok yaşa Kaan.
Şişe. Şişeni al, şişeni al. Balıkları baba çıkarsın diye anneciğim. Baba bir daha tutacak.
Evet. Bir tane kaçırdık. Kaçan her zaman çok büyük oluyor.
Sen al topu. Anneciğim gel.
Kaan bak burada balıklar bak burada.
Balıklar bak burada. Tutun. Yakalamaya çalış baba sen. Hoppala. Kalk bir daha. Tutun buraya. Buradan balıkları yakalayalım. Evet.
Kaan. Sen ekmek mi yiyorsun? Balıklara ekmek mi atıyorsun sen? Ha? Balıklara ekmek mi atıyorsun babası sen?
Aynı sırada yiyorum baba de.
<laughs> Sen çok mu acıktın?
Aynı sırada balık yiyeceğim ben de.
Evet, balık yiyeceğim ben de. Birazdan balık yiyeceğim de. Hı. Şuraya Yunusgil geldi şimdi. Birazdan Kurtuluş'la Melis deniz kenarına gelecek. Onları almaya gideceğiz. Ee, bir kez daha atayım dedim o süre zarfında. Öyle avlanıyoruz. Şu an Adem Taşı'nın açığındayız.
Evet anneciğim balıkları gösteriyor.
Az önce çektiklerim üç, üç tane geldi. Şöyle bir tane kaçtı. Her zaman bunda söylenildiği gibi kaçan büyük oluyor. İşte bakacağız şimdi neler gelecek.
Çiçek balını biz çok severiz. Çiçek balını, çiçek balını.
Kaan sen niye oynamıyorsun?
Çiçek balını biz çok severiz.
Kaan sen niye oynamıyorsun?
Gittikten sonra mı aklın bende kalacak? Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Alayım mı kardeşim? Gel. Böyle balık tutacaklar.
Evet.
Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak? Evet balık annem kocaman.
Adem dedesi.
Aklın bende kalacak. Kaan dede.
Nasıl, var mı? İki kez attım. sekiz on tane kadar yakaladım. Şöyle biraz daha önde. Adem Kaan Ayşetin, nasılsın? <laughs> Kaan oğlum bir buçuk yaşında bu arada. kırk günlükken ilk videoda çekilmişti. Şimdi artık <laughs> bir buçuk yaşında. Misafirlerimizi aldık. Şöyle Melis Hanım.
Merhabalar.
Şurada keçileri gösterecektik.
Yine aynı şekilde. Evet.
Bağlakoyu.
Hepsi de siyah ya.
Son durum nasıl? Son durum? Niye? sekiz on tane kadar tuttum.
Bir iki sefer on tane tuttuk. Başka atmadık. Karantina süreci.
<laughs>
Derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu.
Evet, şöyle karaya çıktık. Burası Köpekuçan. Şu şekilde normalde hep şurada aşağıda yemek yiyorduk. Daha öncesinden Ümit'le Burhan'la filan videolarda vardı.
Şöyle teknemizi park ettik. Şimdi balıkları temizleyeceğiz. Ateşimizi yakacağız. Sonra da burada keyif yapacağız. Buradan da artık akşam direkt eve gideriz. Hava güzel. Gayet olduğu gibi kaldı. Sakin. Ahmetler hala orada balık avlıyorlar. Evet. Kaan Bey. Sen halinden çok memnunsun. Kaan. Kaan bana bakar mısın? Sen halinden çok memnunsun. Sen taş mı oynuyorsun? Ne o? Kaan denize girelim mi? Söyle, söylemesem iyiydi.
Ee, sayacak neredeydi?
Sayıca çıkardım.
Çıkardın mı?
Evet, bugün tuttuğumuz balıklar. Zaten çektiğim zaman size göstermiştim hepsini. Yunus hiçbir şey yakalayamamış. Sadece benim tuttuklarımı yiyeceğiz artık, ne yapalım?
Eyvallah diyeceğiz galiba.
<laughs>
Oo, balık neden almadı belli.
Evet, babam da geldi. Üç tekne yan yana. Babam mezgit almış. Bir tane. Hemen hemen at bu tarafa at. Doğrayalım.
Temizle.
Aa,
Balık ne bundan al ya.
Var mı ya?
Yok yok. Mezgiti keselim.
Bakalım.
Ya, yemeklik değil.
Balığın keyfiyeti.
Ve şöyle rakılarımızı koyduk.
Mezgidi.
Yanında gereviz.
Ha, şunları alın. Gör Yunus balık nasıl tutuluyor gör. Gör. <laughs> Üç tane adam oltayı baktırıyor.
Sert mi yere? Ne o? Balık temizledik ya. Temizledik ya. Bir de siz yaparsak.
Kaan sen dedeyi mi buldun? He?
Bak bak o bayağı.
Yanımıza mı gelecek?
Sen dedeyi mi buldun?
Pınar Korona.
Tekneye. Teknenin yanına geldik.
Ha? Dedeyi mi buldun sen? Evet.
Gören yemiyor mu yemek?
Balığımızı yiyoruz. Az önce tuttuk.
Ah,
He, hepimiz acıktık. Kaan.
Bandır banları ye.
Tarih.
Evet, artık toparlanıyoruz. Şimdiye kadar keyif yaptık. Balığımızı kızarttık, yedik, içtik. Gün artık bitmek üzere. Bu şekilde artık yavaştan toparlandık. Evet, şöyle artık günü batırdık. Günü bitirdik. Deniz çok güzel geldi. Bugün iki gün yapacaktım. Yani bu akşam kalacaktım. Ama günümüzü dolu dolu geçirdik. Ee, pek balık da olmadığı için vazgeçtim. Şimdi teknemizi yükledik. Şöyle her şeyimiz hazır. Artık yukarı çıkacağız. Günü bitireceğiz. Toparlanıyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar herkese.